Emrettiğiniz gibi ev satıldı şeyhim.
Evden atıldık Nisa. Babam, babaannem hepimizi sokağa attılar.
Ne?
Hani derler ya iyi günde kötü günde diye. Ben bugün senin yanında olduğum için çok mutluyum.
O borcu senin maaşından kesiyorlar zannediyordum.
Bu insanlar çok gururlu insanlar. Bir türlü izin vermediler ki ödeyeyim.
Ya o Gamze'ye de yazıklar olsun. Yani insan duruma hiç mi uyanmaz ya?
Bu da mı Gamze'nin suçu?
Günaydın.
Baba bir durur musun Allah aşkına ya?
Benim torunumun hayatı, haysiyeti söz konusu.
Ömer nasıl, iyi mi?
Bir mevzum var, bir şeyim var.
Selam söyle.
Korkuyor ya çocuk, görmüyor musunuz?
Allah'ım biz nasıl bir şey bulaştık böyle?
Ömer.
Bunun kafasını kırıp gideceğiz.
Ben dedemlerle birlikte savcılığa gidiyorum. Gerekirse ben de şahitlik ederim demiştim ya.
Aileni savcılığa girerken görmüşler.
Dava açacaktı babam.
Kızınla ilgili.
Ne diyorsun sen Hasan?
Babamın bu fotoğrafları görmemesi lazım.
Nerede kızım?
Tahir bir dur.
Ne oldu?
Ne olur yardım edin, görmemeli.
O odada tam olarak ne oldu Eda, hatırlıyor musun?
Ömer yeni bölümüyle Pazartesi Star'da.